Evet. Bu meyve sıkacağını göstermek istiyoruz.
Evet, Kiwi marka BİM'den aldığımız meyve sıkacağını deniyoruz.
Evet. Dikkatlice çok bastırmadan, çok bastırmadan yapıyoruz. Hiç bastırmamamız gerekiyor.
Görüyorsunuz içinde hiçbir şey bırakmadı. Gayet başarılı bir ürün.
Evet, gerçekten de başarılı. Lezzetli de sıkabiliyor.
Makineye doğru tutalım. Evet, bakın içinde hiçbir şey kalmadı.
Yok, kupkuru bir şey oldu.
Posalarını da alıyoruz. Evet.
Çok başarılı bir ürün. Memnun kaldık.